Evet, ha bugün çekecek, ha yarın çekecek, ha şimdi çekecek, ne olur çek derken en sonunda adama filmin ikincisini çektirdiler. Evet, James Cameron'a bana soracak olursanız biraz yapım şirketlerinin baskısı, biraz da Avatar fanatiklerinin baskısı sonucunda Avatar 2'yi çektirdiler. Ve geçtiğimiz haftalarda da gösterime girdi. Ben Avatar fanatiği hayranı değilimdir ama birinci Avatar filmini çok sevmişimdir. Ve her zaman için de Avatar filminin bir tane ile kalması gerektiğine inanmışımdır. Nedense Avatar filminin devamı eğer çekilirse o Avatar'ın büyüsünün bozulacağını düşünmüşümdür her zaman. Ve doğruya doğru ikinci Avatar filmine sinemada gitmeyi düşünmüyordum. Fakat baktım ki hani 2 milyar dolara yaklaşan bir hasılat, öte yandan herkesin ağzında çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dedim ne oluyor kardeşim, bir de ben gidip izleyeyim bakayım şu filmi dedim. Ve nihayetinde geçtiğimiz hafta izledim. Ama izlemez olaydım. Yani bence Avatar 2 filmi berbat bir film arkadaşlar. Bir kere her şeyden önce gereğinden fazla çok uzun bir film. 3 saatlik bir film ve bence 1,5 saati tamamıyla boş. O 1,5 saatlik bölümde sanki böyle Discovery Channel'da bir okyanus belgeseli izliyormuşum gibi hissettim. Filmde bir kere hiçbir hissiyat, duygusal veya böyle bir dramatik altyapı ben göremedim, bulamadım ve hissedemedim arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de tabii ki de filmde gerçek bireylerin, karakterlerin olmamasıydı. Yani ilkine bakacak olursanız ilkinde bir nasıl diyeyim bir dramatik yapısı vardı filmin ve gerçek bireyler, gerçek insanlar vardı, karakterler vardı. Tabii ki de ikincisinde bunlar yoktu. Bir de üstüne üstlük film bu kadar 3 saat uzun olunca tabii ki bir yerden sonra o avatarların artık görsel efekt olduğu ve nasıl diyeyim bir animasyon ürünü olduğu iyice artık göze çarpar oluyor ve bundan dolayı da tabii ki filmi nasıl diyeyim böyle o gerçekçiliğinden çıkmaya başlıyorsunuz. Ve dediğim gibi zaten 1,5 saati komple boştu filmin. Yani bu filmi 1,5 saat yapıp bize sunsalardı hani çok kısa olmuş demezdik. Veya kimse niye bunu 1,5 saat yaptın demezdi. Gerçekten çok boştu. Onun yanı sıra hikaye olarak çok kötüydü. Hikaye bir kere çok ucuzdu. Çok daha özgün böyle kendine has bir hikaye yapılabilirdi bu filme. Ama ne yapmışlar? Muhtemelen bence yine öyle. James Cameron'a demişler ki iyisi mi fazla masraf yapmayalım. Sen yine öyle bir hikaye yap ki biz paradan kısalım. Ne yapmış o da? İşte General'i tekrar Avatar formatında karşımıza kötü adam olarak çıkardı. Nasıl olsa Avatar kalıpları var. Hemen buna da bir <laughs> Avatar kalıbı yaparız. Bu şekilde orayı da öyle kotarırız demiş. Yani gerçekten kötüydü.
Yani ben çok sıkıldım. Bazı sahnelerde artık yani ofladığımı pufladığımı hatırlıyorum. Hani bilmiyorum siz Avatar'ı izlediniz mi? İzlemişsinizdir eminim ki de ne düşünüyorsunuz ama yani Avatar 2 bence berbat bir filmdi. Yani hala da bu kadar fazla yüksek hasılat yapmasını, bu kadar fazla beğenilmesini gerçekten anlayabilmiş değilim. Ben filmde hiçbir şey bulamadım. Ne hikaye olarak yani görsellik olarak da hani böyle nasıl diyeyim hani Pandora gezegenin başka bir yerini görüyoruz. Eyvallah da yani hiçbir şekilde beni yine etkilemedi. Dediğim gibi özellikle de hikaye çok berbattı. Yani keşke kendine has, kendine özgün başka bir senaryo ile hikayeyle gelselerdi. Farklı kötü karakterler görseydik, farklı bir yol izlenseydi belki daha iyi olabilirdi. Ama yani gerçekten Avatar 2 bence sınıfta kaldı. Hani dediğim gibi o ilk Avatar'ın büyüsünü de bir nevi bence yok etti. Ve diyorlar ki hani bundan sonra Avatar 3, 4 falan da gelecekmiş. Geçmiş olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Yani başlıkta da söylediğim gibi millet mi çok susuz kalmış yoksa ben mi çok tokum gerçekten anlayamadım. Siz ne düşünüyorsunuz Avatar filmiyle ilgili? Aşağı yorumlara mutlaka yazın. Okuyacağım, görmek istiyorum. Ve dediğim gibi buradan sizlere Avatar 2 ile ilgili olan düşüncelerimi bildirmek istedim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşçakalın diyorum.